Neden? Hı. Yağmur niye gelmiyor sen biliyor musun? Ya ee... Neyse boş ver, bir şey yok. Ya ne oldu ya? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Hı. Ama aramızda kalacak. Güzel bir şeyler çok merak ettim söyle hadi. Benden duymadın ama. Hı hı. Tabii. Söz mü? Söz. Ya söyle hadi çatlatma hadi hadi. Yağmur artık burada çalışmak istemiyormuş. Hı? Ya. Üniversiteden bir arkadaşıyla ortak bir klinik açmak istiyorlarmış. Aa. E ama buraya ilk geldiğinde çok mutluydu. Öyleydi ama artık. Ne olduysa bilmiyorum. <laughs> ne oldu ki acaba? Ay çok merak ettim. Vallahi bence görünürde bir şey yok. Ama şimdi bu arkadaşı, yağmuru birlikte klinik açmaya ikna edebildiğine göre Demek ki Yağmur'un çok güvendiği biri. Hatta belki onun için özel biri belki. Hmm. Yoksa insan bu gül gibi iş yerini bırakıp niye gitsin? Babasının kliniği burası. Niye başka yerde çalışacak? Tabii canım. Yani babasının yerini bıraktığına göre dediğin gibi olmalı. Hı -hı. Belki de erkek arkadaşıyla atacaklardır. Olamaz mı? <laughs> Nasıl aklıma geldi? Olabilir tabii. Neden olmasın yani? Çok iyi düşündün. Çilemciğim. Afiyet olsun. Çilem, e, Yağmur Hanım geldi mi? Ben sabah görmedim de. Ee, gelmedi Emre Bey. Zaten artık gelmeyecekmiş. Nasıl yani? Kim söyledi? Söyleyemem. Aramızda kalacağına söz verdim. Tamam, ben de söz veriyorum aramızda kalacağını. Söyle. Nasıl gelmiyormuş Yağmur Hanım? Yağmur Hanım klinikten ayrılıyormuş. Klinikten ayrılıyormuş. <laughs> nasıl yani bunu nasıl klinikten ayrılıyormuş? Üniversiteden bir arkadaşıyla ortak yer açacakmış. Kliniği sevgilisiyle açacak diye düşünüyoruz biz. Siz kimsiniz? Söyleyemem canım. Ya öyle her şeyi söyleyemem. Emre Bey, ben aldığım sırlara, verdiğim sözlere sadık birisiyim. Bunu bilmiyor musunuz siz? Sevgilisi mi dedin sen de mi? Yani biz öyle düşünüyoruz. Yok canım yani sevgilisi değil de Arkadaşı falandır o. Arkadaşıdır ya. Bilemem. Yani burada çalışmak için çok hevesli olan kız... ...birdenbire niye burayı bırakıp gitmek istesin? Tabii ki daha sıcak bir çalışma ortamı için. Burada çalışmayı da benim için istemişti. Aydan. Sana bir şey soracağım, bana doğruyu söyleyeceksin. Sor, söyleyeyim. Yağmur biriyle ortak bir yer açacakmış. Sakın inkar etme Çilem, her şeyi anlattı. Ah Çilem, ah! Bak ağzında da hiç bakla ıslanmıyor bu kızın. Ya şimdi baklayı Çilem'i falan boş ver. Var mı böyle bir şey yok mu? Sen onu söyle bana. Yani... Şey... Tamam. A tamam, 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 tamam. Aydan anladım, anladım. Şimdi açacakmış. Ay. ne demek bilmiyorum ya? Ne demek? Ya sen Yağmur'la konuşmuyor musun? Sormuyor musun? Söylemiyor mu sana? Konuşuyorum, sordum. Mesaj attım ama söylemiyor. Nasıl ya? Nasıl? Ha? Söylemiyor. Ha. Hayır yani biriyle... Biriyle ortak yer açacaksan niye kimle açacağını söylemeyesin ki? Emre, bak aramızda kalsın ama yani ben de tam aynı şeyi düşünüyorum. Demek ki... ...şu anda henüz bize açıklamaya hazır olmadığı biriyle açacak. Yani yoksa niye söylemesin? Niye söylemesin? Sır mı canım? Ne var ki? Söylerdi yani bence. Demek ki hazır değil.